Ne oldu? Neyin var? Sen neden hala buradasın hem?
Ben... Ben hamileyim. Rajdeep, lütfen doğurmama izin ver. Söz veriyorum, hiç kilo almayacağım.
Hamilesin. Anne olacaksın. Neden yerde oturuyorsun? Gel. Gel hadi şöyle. Aşk olsun. İyi haber böyle mi verilir tatlım? Tatlı bile yok. Böyle iyi haber verilmez.
Bebeği, bebeği doğurabilir miyim yani?
Tabii ki de. Annesi sensin. En doğal hakkın. Ha, Bay Ahuja. Evet, evet ben Rajdeep. Boşanma belgelerini hazırlayın demek için aramıştım. Karım bana verdiği sözleri tutmuyor çünkü. Güven olmadan bir evlilik olabilir mi sizce? Belgeleri bulup bana gönderirseniz sevinirim.
Lütfen yapma bunu. Ben ne yaparım? Ne yaparım? Senden başka kimsem yok.
Bu şimdi mi aklına geldi senin? Sana çocuk istemiyorum demedim mi ben?
Lütfen beni affet.
Hayır, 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 hayır. Af yok. Zaten seninle evlenmekle hata ettim. Ama hiç merak etme sen. Biliyorsun bu ülkenin insanı çok cömert. Çocuklu bir anne asla aç kalmaz. Sen rahat ol. Ne oldu, neyin var? Yine nereye daldın? Senden çay isteyeli bir saat oldu, anca getirebildin. Mutfakta uyuyup kaldın mı? Ne oldu? Yatak falan mı var orada? Ne oldu? Bir şey mi söyleyeceksin? Bir şey mi söyleyeceksin dedim. Ne söyleyeceksen söyle hadi, işim var, görmüyor musun?
Yok bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.